Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en son yaptığımız G T A dört çekilişinin sonuçlarını açıklayacağız. Hemen random nokta org'a girelim. <clears throat> Bu arada e, katılım yapan arkadaşlara teşekkür ederim. dört kişi katılmış. Çekiliş süresi neden uzadı diyenler olabilir. O yüzden dört kişi katıldığı için e, ben en az on kişi demiştim. dört kişi katıldı. Yine de katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, <clears throat> bir duyuruda bulunmak istiyorum burada. Ee, bundan sonra bir Minecraft Premium çekilişi olacak arkadaşlar. Bu çekilişten sonra e, aklınızda olsun. Eğer Minecraft'ta Premium'unuz yoksa ona katılabilirsiniz. Ee, iste, isterseniz katılın ya, bana ne. Zaten onda da belli bir çekiliş sınırı olacak. Onun için ayrı video çekeceğim. Katılmayanlar olursa, bu arada katılanlar bunlar. Bu arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum katıldıkları için. Ee, bakalım kim çıkacak. Uzatmak istemiyorum videoyu. dört numara. Kim? Creative Game. Teşekkür ederiz katıldığın için. Ee, G T A dört senin oldu. Ee, evet. E-posta. Bundan sonra şeyle uğraşmayacağım. Yedek tarihli falan. E-postanı gönderdin mi? Ona bakayım şimdi. Bir dakika, videoyu durdurup geliyorum hemen. Evet, e, bilgilerini göndermiş arkadaş. Ee, <clears throat> kazanan Creative Game. Tekrar tebrik ediyorum. Ee, en yakın zamanda G T A dörtü eline ulaşacak. Ee, bu arada siz, siz de nasıl e, takipte kalın, abone olun. Çünkü bir, bir adet Minecraft Premium çekiliş yapacağım. Ona katılırsanız, Premium değilseniz bir tane de Premiumunuz olur. Eğer Premiumsanız bir tane daha olur. Arkadaşınıza falan verirsiniz işte. Neyse, e, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.